Neredeyiz? Neresi oluyor burası? Tam ana zeytinin girişi mi oluyor? Aşağı yukarı.
Hı hı.
Tamam işte onun karşısından girdik. Obruğa gidiyoruz bir tane. Bodrum'daki tek obrukmuş zaten. Bodrum'da başka obruk yokmuş. Zeytinlere basma. Buradakiler cin çukuru da diyor aynı zamanda ama neden cin çukuru dediklerini şu an bilmiyoruz.
Neden gidiyoruz?
Neden gidiyoruz? Ne varmış? Görmeye gidiyoruz. Gel şurası galiba, oradan da gözüküyor. Ha bak tabela var.
Öyle mi?
Ha, bir tane tabela var.
Şuraya girme.
Ha burası işte.
Obrumuz burada mı?
Hı hı. Ama cin çukuru yazıyor ama silinmiş. Çok silik yazıyor, gözükmüyor. Bunu sana vereyim anne.
Çok iyi
Çok güzel işte. İşte şurası galiba merdivenmiş. Bak zaten böyle hafif şurada basamak varmış gibi de gözüküyor.
Oo. Zamanında burayı muhakkak burada yaşayan eski insanlar bir şeyler yapıyor. Of, şuranın güzelliğine bak.
Oo, benim başım döndü ya.
Evet. Sen yavaş. <coughs> Geleyim mi yanına?
Yok yok.
Uuu.
Bu ne güzellik ya.
Uuu.
Evet.
Yanaşma, gitme.
Benim başım çok döndü.
Vay anasını sayın seyirciler. Çok iyiymiş. Her zaman. Vay anasını.
Bunun içine girilebiliyor mu? Neyse.
Hayır, girmeyeceğiz çünkü yağmur 2-3 gündür fırtına şeklinde yağmur yağıyor. O yüzden çökme olasılığı daha yüksek. Daha tehlikeli yani. Ama hava kuru olduğu zaman girenler var. Merdivenle aşağı yukarı şuradan merdiven sallandırıp içeri girip o kemeri yani kemerin fotoğrafını da çekenler var. İşte Ayşe buradan aşağı düşmüş. Söylediklerine göre. Yani neresinden bilmiyorum ama
Ve hiçbir şey olmamış.
hiçbir şey olmamış.
Belki muhtemelen ağaçlar korumuştur onu.
Çok kapalı zaten aşağısı. Bir tane video var öyle de.
Yağmur yağmıyor. Ondan hem de bu ağaçlar. Vay anasını.
Diğer taraftan da bakalım mı?
Bakalım.
Çok büyük değil mi ama?
Evet, vallahi hiç bu kadar büyük beklemiyordum ben.
Ya fotoğraflarda çok büyük değilmiş gibi gözüküyor ama hani 30 metreyi duyunca ben de böyle bir şey oldum. Ama galiba başka bakabileceğimiz bir yerde yok.
Ama araya kaçabileceğimiz başka bir delik yok galiba.
Yukarıdan.
Bakalım, etrafını dolanalım, ne olacak? Şurada bir duvar var.
Azıcık da sevgilimle çıkayım.
Evet. Yani obrun etrafında dolaşıyoruz aslında. Demin gördüğümüzün haricinde başka bakabileceğimiz bir nokta var mı diye. Ama galiba yok.
Burası böyle.
Her yer makilik dolu çünkü. Ben yine de şuradan bir kafamı uzatacağım. Evet, şarap şişesi gördüm ve kafamı geri <laughs> çektim.
Yani bir şey gözüküyor sayılmaz.
Ha.
Dikkat et.
Burası yamaç. Buradan aşağı kayıp düşer insan.
Şöyle ufaktan hemen.
Belki de öyle olmuştur.
Olabilir. Çünkü gözükmüyor ki şuradan böyle lay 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 zıplaya zıplaya gitsen bile düz devam ediyor zannedersin.
Evet.
Bence buraya girme.
Girmeyeceğim, bakacağım sadece.
Oradan aşağı sakın inmeyin.
Tamam.
Yok yok.
İşte demin o şarap şişesinin olduğu yer de bunun gibi.
Aynı yere geri döndük.
Evet işte.
Keşke drone'umuz olsaydı da şuradan.
Aa, burada burası aynı, ha, aynı yerin bu tarafı.
Aha, şeysi.
Ha.
Etrafında tur atmış olduk. İşte drone olsaydı.
Mahsus da temizlememiş olabilirler kenarları
Evet.
Evet, insanlar şey olmasın diye.
güvenlik için. Evet, yaklaşıp düşmesinler bakın.
Zaten Ayşe'den biraz önce de bahsettim ara ara aslında. Onun hikayesi de benim dinlediğim kadarıyla, ben gidip insanlarla birebir konuşma fırsatım olmadı ama yine benim gibi merak edip araştıran bir kişi, Ayşe ve annesi küçük yaşta burada adaçayı topluyorlarmış. Adaçayı toplarken de Ayşe bu şeyin, obruğun içine düşmüş. Yaklaşık 30 metre derinlikteki obruğun içine. Sonra işte aşağı inip Ayşe'nin yanına gitmişler. Hani çok endişelenmişler tabii ki. Ayşe baygınmış. Ambulansla hastaneye götürmüşler Ayşe'yi ve Ayşe de 30 <laughs> metreden düşmüş olmasına rağmen herhangi hiçbir yara bere hiçbir şey yokmuş. O demin bahsettiğim arkadaş da Ayşe'yi bulmuş. Hala burada yaşıyormuş kendisi. Ya 34 yaşında ya da 40'larında sanırım. Çok emin değilim yaşından. Ama bu kazadan bir süre sonra da çok daha az konuşmaya başlamış ve bir süre sonra hiç konuşmaz hale gelmiş. Şu an hiç konuşmuyormuş. Böyle bir hikayesi var. Burasının yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 200 yıllık bir obruk olduğunu söylüyorlar. Zamanında bunun içinde de belli bir su birikintisi varmış tabii, doluymuş. İnsanların burada çamaşır yıkadığı, buradan aşağı inilen bir merdiven olduğu ama sanırım da 20 yıl önce merdivenin çöküntüden ya da başka bir sebepten dolayı yok olduğunu söylüyorlar. Şurası zaten basamak gibi ama yani başka bir merdivenden Şurası.
Gösterelim.
Bak yani şuradan da bakınca gözüküyor mu? Çok önüne geçeceğim, çok pardon. Yani bak şurası. Bak kaya oradan böyle basamak gibi.
Ha, evet.
Ama zaten en başta obruğun oluşmasının sebebi hani yeraltı suyu çözünebilen kayaçları çözdürüp ondan sonra bir anda çökünce obruk oluştuğu için buradaki kayaçlar da muhtemelen hala çözünüp çökebilecek, suyla çözünüp çökebilecek kayaçlar. O yüzden merdiven çökmüş de olabilir ya da başka bir şey de başına gelmiş olabilir, onu bilmiyorum. Kendisi Bodrum'da tek bir tane. İçine giremiyoruz şu anda, dediğim gibi siz de girmeyin. Özellikle yağmurlu <laughs> zamanlarda. Kaç gündür yağmur yağıyor? 3 mü?
3 gündür.
3 gündür falan bayağı dolulu fırtınalı yağmur yağıyor. Ben girmek istiyorum açıkçası. Annem izin vermedi. <laughs> Daha kuru bir günde belki girerim. Gireriz yani beraber, sen de istersen. O kemer dedikleri şeyleri de görmek, yani çok silik fotoğraflar vardı çünkü çok silik gözüküyordu, çok net gözükmüyor. Onları da görmek isterim tabii ki. Böyle bununla ilgili daha fazla bir şey öğrenirsem onları da ekleriz sonra.
İçin.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka da bu tarz bulduğumuz doğa güzelliklerini ya da Bodrum'un tarihini gösteren yerleri çekeceğiz. Olan bir sürü bir şey.
Aldım. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Keşke drone'umuz bizim de olsaydı. Çünkü drone'la çekilen çok güzel videolar var. Tepeden bakınca bütün şeysi, ekosistemi çok daha güzel gözüküyor zaten. Ama bizim henüz drone'umuz yok.
<laughs> Bize para atın.
Bir gün o da olur. Yani ehliyetim var.
<laughs> Bize para atın.
Devlet kullanmama izin veriyor. Ehliyetim var. Ama drone'um yok. Bir gün o da olur. Neden olmasın?
Şimdi bu en son şeyi yeni mi yaptınız, konuştunuz öpücük?